Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Rabbim ilmimi ve anlayışımı arttır ve beni salihlerden eyle. Amin. Sevgili Kur'an talebeleri, bu dersimizde Kur'an-ı Kerim'de yer alan secde ayetleri konusunu işleyeceğiz. Kur'an-ı Kerim'de 14 yerde secde ayeti bulunur ve bu ayetin bulunduğu yerlerde de ekranda gördüğünüz gibi ya da farklı tezhiplerle secde olduğu belirtilir. Kur'an'daki 14 secde ayeti ekranda gördüğünüz surelerin ilgili ayetleridir. Biraz sonra hepsini tek tek görmüş olacağız. Bu ayetleri okuduğumuzda ya da tilavetini dinlediğimizde secde yapmamız gerekir. Yapmamız gereken bu secdeye tilavet secdesi denir. Tilavet secdesinin nasıl ifa edileceğini hatırlayalım. Eller kulaklara kaldırılmadan namazdaki gibi Allahu Ekber diyerek direkt secdeye gidilir. Eğer namazın dışında isek, yani namazın dışındayken bu tilavet secdesini okuduk ya da dinlediysek niyet etmemiz gerekir. Niyet ettim Allah rızası için tilavet secdesini yerine getirmeye ya da yapmaya. Ama eğer namazın içindeysek o zaman niyete gerek yok. Direkt secdeye gitmek yeterlidir. Namazda nasıl tilavet secdesi gerekli olur? Fatiha'dan sonra Zamm-ı Sure okunurken bir secde ayeti okunuyor olabilir ya da okuyor olabiliriz. Dolayısıyla tilavet secdesi yapmak gerekir. Secdeye gidilir. 3 defa Subhane Rabbiyel A'la, yani secdede yaptığımız duadır bu. 3 defa bu dua okunur ve tek bir secde yapılır. Namazdaki gibi iki secde değil. Sonra Allahu Ekber diyerek kalkılır ve tilavet secdesi duası okunur. Semi'na ve ata'na gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Semi'na işittik ya Rabbi, ve ata'na ve itaat ettik. Gufraneke Rabbena, ey Rabbimiz sadece senin bizi bağışlamanı istiyoruz, affetmeni istiyoruz. Ve ileykel masir ve dönüşümüz sanadır. Evet, bu dua ile birlikte tilavet secdesi tamamlanmış olur. Birkaç hususu hatırlayalım. Secde ayetinin tamamını okumakla sadece secde ile ilgili kısmını okumak arasında herhangi bir fark yok. Her halükarda her iki durumda da secde yapmak gerekir. Tilavet secdesi secde ayetini okuyana da ve isteyerek ya da istemeyerek dinleyene de bir yükümlülüktür. Yani herhangi bir yerden geçerken bir tilavet secdesi duydunuz ya da televizyonu açtınız, secde geçen bir ayeti, secde ayetini dinlediniz. O zaman tilavet secdesi yükümlülüğümüz ortaya çıkmış oluyor. Secde ayetinin tercümesini okuyana da secde gereklidir. Çünkü önemli olan orada Rabbimizin bizi secdeye davet ettiğini anlamamızdır. Dolayısıyla fark etmiyor. Arapça ya da herhangi bir dilden tercümesini okuduğumuzda fark etmiyor. Evet, bir secde ayeti aynı anda çok kere okunsa bile bir defa secde yeterlidir. Özellikle talimlerde, sınıflarda, tekrarlarda, ezberlerde hani secde ayetini defalarca okuyor olabiliriz ama bir tane Tilavet secdesi yapmamız hepsi için yeterli olacaktır. Tilavet secdesi tek başına yapılabildiği gibi bir imama uyarak namaz içinde veya dışında cemaatle de kılınabilir, ifa edilebilir. Tilavet secdesini unutma ihtimali olduğu için hemencecik yapmakta fayda var. Yani acele etmekte fayda vardır. Namaz içindeki tilavet secdesini sonraya bırakmamak gerekiyor. Ya hemen ayetin peşinden ya da en fazla 3 ayet okuduktan sonra secde yapılmalı. Bu durumda doğrudan secdeye gidilerek tilavet secdesi yapılır ve kalkılır ya da namazın rükûndan sonra yapılan secde ile bu görev yerine getirilmiş olur. Yani bu nasıl gerçekleşebilir? Tilavet secdesi okuduğunuzu namaz bittikten sonra fark etmiş olabilirsiniz. O zaman geri dönüp tekrar tilavet secdesini yapmaya gerek yok. Namazdaki secde onun yerine geçmiş olur. Fakat yine de tilavet secdesini fazladan da olsa yapmak evladır. Eğer secde ayetinden sonra daha fazla okumaya devam edilecekse, hani bu namazda da namaz dışında da, o zaman ilgili ayetin hemen peşinden tilavet secdesi yapmak ve okuyuşa öylece devam etmek daha doğru olur. Çünkü biraz sonra göreceğiz bir secde ayetinde Rabbimizin bir çağrısı vardır. Bu çağrıyı bekletmemek kulluğun nezaketi ve gereği açısından daha değerlidir. Dolayısıyla ey Rabbimiz, biz işittik ve itaat ettik. Zaten duanın mealinde de fark etmişsinizdir. Secde ayetini, yani bir emri duyar duymaz ona hemen koşmanın bir ifadesi nevinden düşünülebilir. Secdeyi acele etmekte fayda var. Eğer başka tilavet secdeleri veya unutarak kazaya bırakılan secdelerimiz varsa onları da aynı şekilde yerine getirebiliriz, İhmal etmemiş olmak için. Şimdi 14 tilavet secdesini tek tek bir görelim. Mealini üzerinde de birazcık duralım. Araf suresi 206. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne inde rabbike lâ yestekbirûne an ibâdetihi ve yusebbihûnehu ve lehu yescudûn. Rabbinin katında bulunanlar bile ona kulluk etmek konusunda kibre kapılmazlar. Onu tesbih ederler ve yalnız ona secde ederler. Evet, secdede bir kulluk, bir mahfiyet, bir tevazu vardır. Kibirden uzak olmak vardır. Kibirlenenlerle arana bir mesafe koymak vardır. Bunun da bir ifadesi olarak bu ayette hani tilavet secdesi yaparken bütün bu ayetlerde göreceğimiz manaları aklımızda tutabilirsek bu hisle, bu şuurla tilavet secdesini yapmanın değeri çok daha fazla olacaktır. Ra'd suresi 15. ayette وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا وَظِلَالُهُمْ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ.
Göklerde ve yerde bulunanlar ve bunların gölgeleri sabah akşam isteseler de istemeseler de Allah'a secde ederler. Demek ki kainat lisanı haliyle zaten secde pozisyonundadır, zaten inkiyat, itaat durumundadır. O zaman insanı da yakışan kulluğun ifadesi olarak secdeye kapanmaktır. Evet, bir diğer tilavet secdesi Nahl suresi 49. ayet. وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ مِنْ دَابَّةٍ وَالْمَلَائِكَةُ وَهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ. Göklerdekiler, yerdeki canlılar ve melekler büyüklük taslamadan Allah'a secde ederler. Burada yine büyüklük taslamadan hususu önemli. Yani secde Rabbe karşı kulluğun ve tevazunun bir ifadesi olmuş oluyor. İsra suresi 107. ayette Kul aminu bihi ev la tu'minu, de ki siz ona inanın veya inanmayın. Şu bir gerçek ki innellezine utul ilme min qablihi iza yutla aleyhim yahirrun lil azqani succeda. Bundan önce kendilerine ilim verilen kimselere Allah'ın kelamı okununca derhal yüzüstü secdeye kapanırlar. Buradaki bakın derhal yüzüstü secdeye kapanırlar. Secdenin bekletilmeden hemencecik yapılmasının önemine bir aslında vurgudur. Evet, Meryem suresi 58. ayet bir diğer secde ayeti. İzâ tutla aleyhim âyâtur rahmani harru succeden ve bukiyya. Evet, Rahman'ın kulları anlatılırken kendilerine Rahman'ın ayetleri okunduğunda ağlayarak ve secde ederek yere kapanırlar. Evet, burada da yani secdeyi hissetmek, secdedeki manevi huzuru, kulluk bilincine varmak özellikle vurgulanmış oluyor. Bu şuurla yapılan tilavet secdesi elbette ki çok daha değerli olacaktır. Hac suresi 18. ayet. Elem tera ennallaha yescudu lehu men fis semavati ve men fil ard. Yani görmez misin ki diyor göklerde ve yeryüzünde ne varsa Allah'a secde ederler. Ne gibi? Ve'ş-şemsu vel kameru ve'n-nucumu vel-cibalu ve'ş-şeceru ve'd-devabbu ve kesirun minen nas. Güneş, ay, yıldızlar, dağlar, ağaçlar, hayvanlar ve insanların birçoğu Allah'a secde ederler. Burada insana kainatın böyle bir senfonisi, kulluk senfonisi hatırlatılır ve insanın bunun dışında kalmaması gerektiğinin bir hatırlatmasıdır. Dolayısıyla bu ayet duyulduğunda hemen secdeye varmak gerekir. Evet, Sad suresi 24. ayet. وَظَنَّ دَاوُودُ أَنَّمَا فَتَنَّاهُ فَاسْتَغْفَرَ رَبَّهُ وَخَرَّ رَاكِعًا وَأَنَابَ. Davud aleyhisselam kendisini imtihan ettiğimizi anladı. Bunun üzerine Rabbinden kendisini bağışlamasını dileyerek secdeye kapandı ve bütünüyle ona yöneldi. Evet, Furkan suresi 60. ayet bir diğer secde ayeti. وَاِذْ قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ قَالُوا وَمَا الرَّحْمَنُ أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُنَا وَزَادَهُمْ نُفُورًا. Bakın farklı bir bakış açısı. Onlara Rahman'a secde edin denildiğinde Rahman da neymiş? Biz senin istediğin şeye secde eder miyiz derler ve bu istek onları haktan daha da uzaklaştırır. Şimdi burada ehli küfür ve ilhadın Rabbe karşı, secdeye karşı, itaate karşı lakaytlığı anlatılıyor ve müminin böyle olmaması gerektiği ifade edilmiş oluyor ki yapılacak olan tilavet secdesinde bu ifade edilmiş oluyor. Yani ya Rabbi ben onlardan değilim, yani ben Rahman'a secde edenlerdenimin bir ifadesi olmuş oluyor. Neml suresi 25. ayet. أَلَّا يَسْجُدُوا لِلّٰهِ الَّذ۪ي يُخْرِجُ الْخَبْءَ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَيَعْلَمُ مَا تُخْفُونَ وَمَا تُعْلِنُونَ. Şeytan bunu göklerde ve yerde gizli olanı açığa çıkaran, gizlediğinizi ve açıkladığınızı bilen Allah'a secde etmesinler diye yapmış. Şimdi siyak ve sibakı, yani öncesi ve sonrası var, ayete bakabilirsiniz. Burada konumuzu uzatmamak için konuya girmeyeceğim ama şeytanın insanı Allah'a secde etmekten alıkoymak için başvurduğu hileler anlatılır. Secde bütün bu hilelere bir baş kaldırıdır. Yani ya Rabbi ben bu hilenin farkındayım ama ben bu oyuna gelmedim, sana geldim demenin bir ifadesidir tilavet secdesi. Evet, bir diğer tilavet secdesi Secde suresi 15. ayet. İnnemâ yu'minu bi âyâtinellezîne izâ zukkiru biha kharru succeden ve sebbahu bihamdi rabbihim ve hum lâ yestekbirûn. Ayetlerimize yürekten inananlar ancak o kimselerdir ki bunlarla kendilerine öğüt verildiğinde büyüklük taslamadan secdeye kapanırlar ve Rablerini hamd ile tesbih ederler. Subhane Rabbiyel a'la deriz ya, bakın o duada bu hamd ile tesbih vardır. Büyüklük taslamadan secdeye kapanmak zaten başınızı yere koyduğunuz zaman büyüklük taslamadığınızı zaten göstermiş oluyorsunuz. Hiç söylemeden en güzel şekliyle lisanı halinizle kulluğunuzu ortaya koymuş oluyorsunuz. Evet, Fussilet suresi 37. ayet bir diğer secde ayeti. وَمِنْ آيَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ لَا تَسْجُدُوا لِلشَّمْسِ وَلَا لِلْقَمَرِ وَاسْجُدُوا لِلّٰهِ الَّذ۪ي خَلَقَهُنَّ اِنْ كُنْتُمْ اِيَّاهُ تَعْبُدُونَ. Gece ve gündüz, güneş ve ay Allah'ın işaretlerindendir, ayetlerindendir. Eğer gerçekten Allah'a tapıyorsanız, ibadet ediyorsanız güneşe de aya da secde etmeyin. Onları yaratan Allah'a secde edin. Burada tevhide bir yöneliş vardır, bir davet vardır. Zaten secdede de tevhid ön plana çıkar. Tevhid akidesi, inancı. Yani Allah şirki reddediyor, tevhide davet ediyor. Secde de bu davete icabet etmektir. Lebbeyk demektir. Necm suresi 62. ayet bir diğer tilavet secdesi.
Fescudu lillahi ve'budu. Haydi artık Allah için secdeye kapanıp kulluk edin. Böyle bir çağrı var düşünün. O yüzden ihmal etmeden, bekletmeden, unutmadan hemen secdeye kapanmak gerekiyor. Evet, İnşikak suresi 21. ayet bir diğer secde ayeti. Ve izâ kuri'e aleyhimul Kur'anu la yescudun. Şimdi burada da inkar edenler kendilerine Kur'an okunduğu zaman saygıyla secdeye kapanmıyorlar diyerek, ey müminler siz secdeye kapanın, onlar gibi olmayın. Dolayısıyla tilavet secdesinin yapılması, evet ya Rabbi biz onlardan değiliz demenin en güzel ifadesi olmuş oluyor. Son olarak Alak suresi 19. ayette İkra bismi rabbikellezî halak ile başlayan ilk inen ayetler. En sonda kella la tuti'hu vescud vaktarib. Sakın onun isteğine uyma, secdeye kapan ve Allah'a yakınlaş. Masiva dediğimiz Allah'tan başka hiçbir şey secdeye, ibadete yönelmeye, istemeye layık değildir. Secde de zaten bunun ifadesidir. Secde de hadiste de ifade edildiği gibi kulun Rabbine en yakın olduğu andır. İşte bu ayette bu ifade edilmiş oluyor. Secdeye kapan ve Allah'a yakınlaş. Kulun Allah'a en yakın olduğu an, dolayısıyla secdede yapılan dualar da çok değerli, çok makbuldür. Hemen burada yeri gelmişken iki hususa değinmek istiyorum. Şimdi secde ayetlerini gördük. Birincisi, Şafii mezhebinde şöyle bir hani hemen tilavet secdesini hemen yerine getiremeyeceğiniz bir durumdaysanız eğer, mesela yolculuk olabilir, durumunuz müsait değildir, misafirlikte olabilirsiniz vesaire filan. Tilavet secdesi yerine Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber, bunu 3 defa okuyarak bir tilavet secdesi yapmayı fırsat buluncaya kadar bunu okumak tavsiye edilmiştir. Bunun mantığını şöyle düşünmek lazım. Secdeye davet edildiniz. Bunu hemen yerine getirmeniz gerekiyor ama şartlar uygun değil. Dil ile ikrar etmiş oluyorsunuz ki yani ya Rabbi ben senin çağrının farkındayım ve ben bu çağrıya kulak asanlardanım ve buna icabet edeceğim. Bu ifade önemseniyor. Dolayısıyla böyle bir anekdot var. Bu birinci değinmek istediğim husus. İkincisi ise tilavet secdesi yapılırken secdede ki tek secde yapılıyor. Subhane Rabbiyel A'la duasını 3 defa okuyalım dedik. Secdede bir sınır yok. Yani süre sınırı yok. Yani burada kitaplarda gördüğümüz, gerek fıkıh kitapları, ilmihal kitaplarında gördüğümüz olması gerekendir. Ama kulun Rabbine en yakın olduğu an olan secdede içinden geldiği gibi, dilediği gibi, istediği şeyi istemek uygundur. Hatta makbuldür. Bunun için hani Arapça bilmenize gerek yok. Allah bütün dilleri yaratan, dolayısıyla bütün dillerle isteyeceğiniz her şeyi bilendir. Biz konuşmasak bile ihtiyaçlarımızı bizden çok daha iyi bilen ve onları görendir. Dolayısıyla secdede zamanı uzatabilirsiniz. Allah'a en yakın olduğumuz, baş başa olduğumuz zaman diliminde dualarımızı edebiliriz. Yani Secdede sadece Subhane Rabbiyel A'la denir. Bunun dışında dua edilmemesi gerekir anlayışı doğru değildir. Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la dedikten sonra dilediğiniz gibi dua edebilirsiniz. Dilediğiniz kadar secdede kalabilirsiniz. Bununla ilgili bir sınırlama kesinlikle yoktur. Evet kıymetli Kur'an talebeleri, Kur'an'da yer alan 14 secde ayetini bu şekilde tamamlamış olduk ve tecvid derslerimizin teorik olarak sonuna gelmiş olduk. Bu dersimizin sonunda kulluğumuzun ifadesi olarak Efendimizin de çok yaptığı şu duayla bitirelim. Radina billahi rabbe, biz Rab olarak Allah'tan razıyız. Ve bil İslami dina, din olarak İslam'dan razıyız. Ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem rasulen ve nebiyye, Resul, peygamber ve nebi olarak da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den razıyız. Evet, Rabbim kendisine hakkıyla kulluk yapan, Peygamber Efendimiz'e hakkıyla ümmet olan bahtiyar insanlardan eylesin. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.